Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ev sahibi olmak isteyenlerin beklediği haberi kabine toplantısı sonrası duyurdu. Konut sektörü için düşük faizli 3 yeni kredi destek paketi hazırlandı. Peki bu paketler nasıl kullanılacak? Aylık ödemeler ne kadar olacak? İşte merak edilenler.
10 yıla kadar vadeli konut kredisi sağlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi böyle duyurdu. Düşük faizli kredi paketleriyle milyonlarca vatandaşın ev sahibi olmasının önü açıldı.
Devlet büyüklerimizin piyasanın canlanmasına yönelik ciddi arka planda çalışmalar yaptığını öngörüyoruz. Son açıklanan paketin de biz piyasaya ciddi manada olumlu olarak yansıyacağı öngörüsündeyiz.
Konut fiyatlarındaki artışlar ve arz sorunlarına karşı 3 yeni destek paketi hazırlandı. Paketlerden ilki İlk Evim Konut Finansman Paketi oldu.
İlk Evim Finans paketi ile sıfır konutlarda geçerli 2 milyon liraya kadar olan kredi tutarında aylık %0,99 faizle kredi sağlanacak. Bu kredinin vadesi 10 yıl süreli olacak.
Bu sıfırdan ev alacaklar için aslında güzel bir fırsat. Belki İstanbul ölçeğinden ziyade Anadolu ölçeğinde çok ciddi manada bir fayda sağlayacağını ümit ediyoruz.
10 yıl vadeli kredide ödeme planı da belli oldu. Buna göre 500 bin liralık bir kredi için aylık ödeme 7.138 lira olacak. 1 milyon liralık konut kredisinin aylık ödemesi ise 14.277 lira, 2 milyon liralık bir kredi tutarının aylık ödemesi de 28.555 lira olacak.
Son zamanlardaki kira artışlarına baktığımız zaman bu rakamların yüksek değil, kira ödeme dengesiyle aynı paritede gittiğini görüyoruz. Alım bir kazançtır sonraki dönemlere istinaden. Bence bu fırsatları ciddi manada değerlendirmelerini tavsiye ederiz.
Genişletilmiş konut finansman paketinde ise konut değerinin en az yarısı 1 Nisan 2022'den önce açılan döviz hesaplarının bozdurulması şart olacak. Kredi de ayrıca fiziki altınların Merkez Bankası'na satılarak karşılanması şartıyla alınacak. Konut değeri 2 milyon lirayla sınırlı bu paket 10 yıla kadar vadeli ve aylık %0,89 faizli olacak.
Burada iki nokta, hem dolarizasyonun önlenmesi ama asıl amaç da atıl durumda duran yastık altı mevduatların gerek altı gerek döviz ve benzeri boyutlarla bu ciddi manada piyasaya dönüşüm olarak yansıtılması hesaplanan bir faktör. Ve biz bunun ciddi manada ekonomiye girdi sağlayacağını öngörüyoruz.
Üçüncü pakettense konut fiyatlarını bir yıl boyunca internet sitelerinde duyurdukları fiyatta sabit tutma taahhütü veren inşaat firmaları yararlanacak. Mayıs ayı itibarıyla inşaatının %40'ı tamamlanmış konut projelerine 36 ay vadeyle 20 milyar lira kaynak aktarılacak. Öte yandan TOKİ'nin yürüttüğü sosyal konut projelerine de 30 milyar liralık kaynak sağlanacak.
Bu 20 milyarlık TL'nin hani dönüşüm olarak da yaklaşık 100 milyarlık bir dönüşüm bütçesine katkı sağlayacağını tahmin ediyoruz.
Ev sahibi olmayı kolaylaştıran bu 3 yeni paketle fırsatçılar da harekete geçti. Fiyatlar katlandı.
İşte o ilanlardan yalnızca bir tanesi. İlan sahibi satışa sunduğu konutun fiyatını yalnızca bir saat içinde 300 bin lira artırdı.
Bunlar her zaman var olacak ama biz devletimizin ardı ardına bu paketleri ve açıklanacak olan yeni konut istihdama yönelik birçok projeyle alakalı bunun hızlı bir şekilde önüne geçeceği kanaatindeyiz.